Merhaba sevgili öğrenciler. Bir L G S Doğru programına da hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Semiha Zeynep Çalık. L G S Doğru programında L G S sınavında sorumlu olduğunuz derslerden örnek sorular, çıkmış sorular üzerinden püf noktalarından bahsedeceğiz, pratik yollardan bahsedeceğiz ve kısa konu anlatımları olacak. Hadi hazırsanız matematik dersiyle başlayalım. Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeni Semiha Zeynep Çalık. Bir L G S Doğru programına da hepiniz hoş geldiniz. Yine sizler için seçmiş olduğumuz çıkmış sorulardan, L G S'de çıkmış sorulardan ve örnek sorular üzerinde sizlerle pratik çözüm yollarından bahsedeceğiz. Püf noktalarını anlatacağız ve bunu yaparken de yanımda yine çok değerli matematik öğretmeni arkadaşımız olacak. Bugün stüdyoda matematik öğretmenimiz Özlem Dulkadir var. Hadi gelin önce ona bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin Özlem öğretmenim.
Hoş bulduk Zeynep öğretmenim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. E, bugünkü dersimizde L G S sınavında kareköklü ifadeler konusunun önemi nedir diye bir başlayalım isterseniz.
Tamam. Bir önceki dersimizde de zaten bunu birazcık bahsetmiştik.
Hı hı.
Ee, aslında kareköklü ifadeler L G S sınavında en çok soru gelen e, konuların başında gelmektedir.
Evet.
Ve diğer kazanımlar ve diğer konularla da beraber sorulduğu için de öğrencilerimizin kareköklü ifadeler konusunu çok iyi anlamaları, bol bol örnek soru çözmelerini öneriyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, soru kaçırmamaları gerekiyor ve bunun için de çok iyi anlamalarını istiyoruz.
Evet, çok güzel söylediniz Özlem öğretmenim. Ben de derse ilk başladığımda kareköklü ifadeleri anlatıyorken öğrencilere hep mutlaka tam kare ifadeleri ezber öğrenmeleri gerektiğini, çok iyi öğrenmeleri gerektiğini, hatta bu tam kare ifadelerin kareköklü, kar, kareköklü ifade olarak değerlerinin neye eşit olduğunu çok iyi öğrenmeleri gerektiğini üstüne basarak anlatıyorum. İsterseniz hazırsanız çıkmış bir L G S sorusu üzerinden bu örneğimizi bir pekiştirelim.
Tamam, başlayalım.
iki bin yirmi L G S sorumuz var. İlk sorumuz.
Hı hı.
Sorumuzu okuyalım. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt alanları santimetre kare cinsinden ondan büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olan karesel bölgelere aşağıdaki gibi ayrılmıştır diyor. Eşit alanlı bölgeler aynı harf ile gösterildiğine göre dikdörtgen şeklindeki bu kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir diyor. Şimdi burada Zeynep öğretmenim, burada gördüğümüz harflerle e, isimlendirilen karelerin her birine baktığımızda en küçük olanından başlamak istiyorum ben. Şimdi en küçük olanın alanını ondan büyük bir e, tam kare, pozitif tam kare sayı söyleyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada mesela e, on altıyı söylemek istiyorum. Neden on altı? Çünkü üçün karesini aldığımızda dokuz olur. dokuz da ondan küçük olduğu için bunu alamıyoruz. Daha sonraki en küçük olan sayıyı alıyoruz. Yani dördü.
dört.
Burada da A'nın alanı on altı santimetre kare olur.
Hı hı.
İkisini de yazıyorum. A'nın e, karesinin kenar uzunlukları dörder santimetre. C'ye baktığımda bu da bir kare olduğu için bir kenar uzunluğu sekiz santimetre ve alanı da altmış dört. Yani sekizin karesi altmış dört santimetre karedir. Şimdi e, B'ye bakalım.
B, B'ye bakalım. Hı hı.
B'ye baktığımızda burada bakın dört ve sekiz toplam on iki santimetre. Yani iki tane B'nin kenar uzunluğunun toplamına eşittir. Bunlar eş kareler olduğu için her birinin kenar uzunluğu altı santimetredir. Buradan da alanları otuz altı santimetre kare diyebiliriz. Şimdi burası da sekiz santimetreydi. C kenarının bir kenar uzunluğu. D'ye baktığımda D'nin bir kenar uzunluğu sekiz ve altının toplamı on dört santimetre diyebiliriz. Peki on dört santimetre ise alanı yüz doksan altı santimetre karedir.
Evet.
Şimdi şeklimizin toplam alanını soruyor. Yani buradaki şeklimizin yüzey alanını sorduğu için buradaki bulduğumuz alanları toplayabiliriz. yüz doksan altı, altmış dört, otuz altı, otuz altı,
otuz iki. on altı, on altı
on altı, on altı ve topladığımızda da üç yüz altmış dört santimetre kare sonucumuzu bulmuş oluruz.
santimetre kare.
Bu da seçeneklerimizde C şıkkında vardır.
Evet Özlem öğretmenim. Yine gene tam kare pozitif tam sayılarla karenin alanını ilişkilendirilmiş bir örnek oldu. En az dediği için ondan büyük olan en küçük değere bakarak işlemlerimizi yaptık ve toplam alanı üç yüz altmış dört santimetre kare bulduk. Bir sonraki sorumuza geçelim isterseniz.
Tamam. Bir sonraki sorumuz L G S çalışma kitabındaki matematik sorularından birisi. Şimdi ilk olarak ondalık gösterimlerde yuvarlamayla ilgili bir kural veriliyor. Daha sonra da örnek vermiş. Kuralımızı hatırlayalım. Ondalık gösterimi verilen bir sayı birler basamağına yuvarlanırken virgülden sonraki ilk rakama bakılır. Bu rakam beş veya beşten büyük ise birler basamağı bir arttırılarak, eğer beşten küçük ise de birler basamağı aynen bırakılarak virgülden sonraki kısım silinir. Şimdi örneğimizde ilk verilen sayı on iki tam yüzde elli dört. Şimdi birler basamağını yuvarlayacağımız için on ikinin yanına şuraya bir çizgi varmış gibi düşünüyoruz. Ve burada onda birler basamağındaki rakamı beş ile kıyaslamamız gerekiyor. Buradaki beş, beşe eşit olduğu için on ikiyi on üç olarak yuvarlıyoruz. Virgülden sonraki kısımda zaten yazılmayacak. Diğerine baktığımızda yüz beş tam yüzde on sekiz. Yine aynı şekilde birler basamağına yuvarladığımızda onda birler basamağındaki bir rakamına bakıyorum. bir beşten küçük olduğu için yüz beş aynen kalıyor. on sekizi de siliyorum. Sorumuza devam edelim. Aşağıda klavyeden bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Bu programa göre klavyeden iki yüz yirmi altı sayısı girildiğinde ekranda yazan sayı kaçtır diyor. Adımlara bakalım. Birinci adım girilen sayıyı oku. Sayımız iki yüz yirmi altı idi. İkinci adım sayının karekökünü al. iki yüz yirmi altının karekökünü alıyorum. Şimdi üçüncü adımı bir okuyalım. Sonuç tam sayı ise beşinci adıma git diyor. Değilse dördüncü adımdan devam et. Zeynep öğretmenim, karekök iki yüz yirmi altı tam sayı olmadığı için biz dördüncü adıma gidiyoruz. Dördüncü adımda ne diyor? Sonucu birler basamağına yuvarla ve ikinci adımdan devam et. Şimdi bu sayıyı yuvarlayabilmem için yaklaşık değerini bulmam lazım.
Hı hı.
O yüzden de hangi iki tam sayı arasında olduğuna bakmamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak iki yüz yirmi altı hangi iki tam kare e, sayı arasındadır? Bunu düşünelim. iki yüz yirmi beş ile iki yüz elli altı arasındadır.
elli altı.
Yani bunların da kareköklerini aldığımızda on beş ile on altı arasında Fakat şöyle e, aradaki farka baktığımızda iki yüz yirmi beşe daha yakın olduğunu söyleyebiliriz iki yüz yirmi altının. O yüzden de bu, e, bu sayı on beşe daha yakındır. Yani karekök iki yüz yirmi altı on beşe daha yakın bir sayıdır. Bu da on beş virgül bir olabilir, iki olabilir. Yani virgüllü bir sayı ama on altıya yakın olmayacak.
Evet.
O yüzden de on beş olarak yuvarlayabiliriz. Sayımız on beş. Şimdi ikinci adıma geri gel demişti. Bu sefer karekök on beşe bakalım.
Hı hı.
Karekök on beş için diğer adımları devam ediyorum. Sonuç tam sayı ise yine beşinci adıma git, değilse dördüncü adım olarak devam et diyordu. Biz yine dördüncü adımdan devam ediyoruz.
Sonuç tam sayı değil.
Evet, on beşin hangi iki tam kare sayı arasında olduğuna bakıyoruz. dokuz ile on altı arasındadır. Şimdi karekök içine aldığımda karekök dokuz, karekök on beş ve karekök on altı.
Hı hı.
Yani üç ve dört arasında diyebiliriz. Kök on beşin değeri üç virgül dokuz, üç, üç tam onda dokuz, üç tam onda sekiz olabilir ama tam olarak dört değil. Ama yine de üçten daha uzak, dörde daha yakın olduğu için dörde yuvarlarız ve sonucumuzu dört buluruz.
Evet.
Şimdi geliyorum ikinci adıma dördü yazıyorum. İşlemlerime devam ediyorum. Burada diyor ki sonuç tam sayı e, dört ama dördün neyini alacaktık?
Karekökünü alacaktık.
Karekökünü alacaktık.
Evet.
Evet, karekök dört oldu. Bu da zaten söylediğimiz gibi iki değeri, yani iki tam sayı değerine ulaş.
Sonunda bulduk Özlem öğretmenim.
Evet, sonunda ulaştık.
<laughs> Üçüncü de bulduk.
Evet, şimdi beşinci adıma gelip sonucumuzu ekrana yazabiliriz.
Evet.
Cevabımız B seçeneği.
Evet. Yine çok güzel bir e, örnekti. Yaklaşık değer sorusuydu. Tam kare sorularıydı. E, tam kare eşit olmayan doğal sayıların e, hangi tam kareler arasında olduğunu bulduk. İsterseniz diğer sorumuza geçelim. Özlem öğretmenim.
Tamam Zeynep öğretmenim. Ee, diğer sorumuz L G S çalışma kitabı e, matematik sorusu yine.
Hı hı.
Sorumuzu okuyalım. A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere diyor. Burada e, yine kareköklü ifadelerle ilgili işlemler verilmiş. Kare şeklinde bir karton aşağıdaki gibi dört parçaya ayrılıyor. Tam kare olmayan A ve B doğal sayıları bulundukları karenin, tam kare olan C doğal sayısı ise bulundukları dikdörtgenin santimetre kare cinsinden alanlarını ifade etmektedir diyor. Buna göre parçalara ayrılan kartonun alanı en az kaç santimetre karedir? Şimdi Zeynep öğretmenim buradaki e, parçaların her birinin alanını en az olmasını istiyoruz.
Evet.
E, ve bakıyorum B tam kare olmayan bir, en küçük parçadan başlayalım. B tam kare olmayan bir e, alana sahip. Şimdi tam kare olmayan sayı e, en küçük kaçı alabiliriz?
İki, ikiyi alabiliriz.
Burada ikiyi alabiliriz.
Evet.
Peki o zaman ikiyi alırsak da karekök iki olur. Devam edelim. Burada karekök iki oluyor C'nin kısa kenar uzunluğu.
Hı hı.
Şimdi C'nin e, alanını bulabilmek için de C e, tam kare olan bir doğal sayıydı alanı. Şimdi burada en küçük tam kare doğal sayı dört olur. Peki o da iki kök iki olur uzun kenar uzunluğu ve çarptığımızda dört santimetre kareyi elde ederiz.
Hı hı.
Şimdi buradan e, bakıyoruz. Yine C iki tane olduğu için burası da dört santimetre kare alanı.
Evet, alan. Alanı. Kenar uzunlukları da iki kök ikiye kök iki ile karekök iki olacak.
Evet, iki karekök iki, karekök iki ve e, burası da evet A'nın alanı da iki karekök iki ile şöyle A'nın alanını şu, şurada hesaplayalım.
O zaman A'nın alanını da bulabiliriz değil mi?
iki karekök iki ile iki karekök ikinin çarpımı iki, katsayıları çarptığımızda dört, dört karekök dört, o da iki olarak çıktığında sekiz santimetre kare olarak buluruz.
sekiz çıkacak galiba. dört kök, dört karekök dört.
Şimdi gelin bunları toplayalım. sekiz, dört, dört ve iki topladığımızda on sekiz santimetre kare alanı, yani en az olarak on sekiz santimetre kare B seçeneği olarak buluruz.
on sekiz çıkıyor. Özlem Öğretmenim, programımıza katıldığınız için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ve değerli bilgiler paylaştınız bizim için. Bir sonraki programımızda sizi tekrardan bekliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir programdı. Umarım L G S sınavına girecek öğrencilerimize çok faydası olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Mutlaka.
Ben de hoşça kalın demek istiyorum.
O halde bugünkü dersimizi hayatın en önemli şartı çalışmak, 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 çalışmaktır diyerek sonlandırıyorum. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.